Selam arkadaşlar, ben Alper. Bu dersimizin konusu elektrik akım dağılımları. Şimdi önce elektrik akımlarının dağılımlarına bakmadan elektrik akımı ne demek onu anlamaya çalışalım. Şimdi elektrik akımı özünde elektrik yüklerinin hareketidir. Yani elektrik yükü deyince aklımıza sadece e, elektron gelecek diye bir şey yok. Siz yüklü bir parçacığı hareket ettirirseniz e, bu hareket bir elektrik akımı oluşturacaktır. Örneğin bir çözeltideki iyon hareketi olabilir. Çözelti içerisindeki iyonları siz bir şekilde hareket ettirirseniz e, bu oluşan şey bir elektrik akımı oluşturacaktır. Veya bir iletken teldeki e, serbest elektronları hareket ettirirseniz e, bu akım e, elektron akımı oluşacaktır. Elektron akımını oluşturacaktır. E, ve bu nasıl ölçülür? Önce ona da bakalım. E, şöyle kaleme geçeyim. E, elektrik akımı nasıl ölçülür? Şimdi şöyle basitçe mesela bir kablo olsun. Şöyle bir kablo var. İşte kablonun içerisinde yükler var. E, bu yükler dediğim gibi hareket ediyorlarsa bir elektrik akımı oluşturacaklar, değil mi? Ve bunlar işte V hızıyla hareket ediyorlar diyelim. E, bu şöyle kabloyu biz aldık. İşte penseyle kestik. Ve bu pensenin kes, işte penseyle kestiğimiz zaman işte burada S yüzey alanı oluştu. Değil mi? Şimdi bir gözlemci de şöyle olsun. Bir gözlemci var. Bu gözlemci buradan birim zamanda akan yük miktarını ölçüyor, diyor ki evet elektrik akımı budur. Yani bir iletkenin veya herhangi bir şeyin kesiti baz alındığında o kesitten birim zamanda geçen elektrik yükü miktarını biz elektrik akımı deriz ve I ile gösteririz. I. Yani bu matematiksel olarak şöyle gösterilir. D Q bölü D T. Yani e, diferansiyel T süresi tuttuk ve bu diferansiyel T süresi içerisinde buradan D Q kadar yük geçti. Ve bu iki niceliğin oranını da biz elektrik akımı diyoruz. Ve bunun birimi de amper. Ee, veya işte ne olabilir? Kulomb bölü saniye olur. Şimdi evet, elektrik akımı kısaca bu. Şimdi bizim buradaki amacımız e, yük dağılımlarının hareketiyle oluşan akım dağılımlarına bakmak. Şimdi biliyorsunuz üç tür akım dağılımı vardı. Çizgi e, pardon üç tür, üç tür e, yük dağılımı vardı. İşte çizgi yük dağılımı, yüzey yük dağılımı veya e, hacim yük dağılımı. İşte biz bu yük dağılımlarını hareket ettirerek e, akım dağılımlarını oluşturacağız. Ve bunlar için matematiksel bir ifadeler geliştireceğiz.
Şimdi öncelikle hacim akım dağılımından başlayalım. Şimdi burada e, bir hacim var. Hacim elemanı var. E, işte hacim elemanının yük yoğunluğu P V kadar. Ve burada e, ben şöyle sonsuz küçük bir hacim elemanı aldım. Yani diferansiyel hacim elemanı aldım. E, bu diferansiyel hacim elemanı şöyle yazıyorum. D V. E, şurası hacim elemanının yüzeyi. O da ne olur? D S olur. Diferansiyel yüzey elemanı olur. Ve bu hacim elemanının uzunluğu D L kadar. Şimdi bu D S'i biraz bir açıklayayım ben. Şöyle örneğin bunu bir iletken olarak düşünün. Şöyle iletkenin bir e, S yüzeyi var. İletkenin toplam yüzeyi S kadar. Bu S yüzeyinin sonsuz küçük parçası, çok küçük, sonsuz küçük parçası diferansiyel S. Ben aldım onu buraya çizdim. Tamam. Biraz büyük çizdim daha iyi anlaşılması için. Ama dediğim gibi bizim ölçeğimize göre bu sonsuz küçük. E biliyorsunuz sonsuz küçük D V hacminde sonsuz küçük D Q yükü bulunacaktır. Ve tekrar hatırlatayım. Evet, bu diferansiyel V hacmi bizim ölçeğimize göre sonsuz, sonsuz küçüklükte. Ancak bu D V hacminde çok fazla sayıda atom bulunuyor. Ve bu atomlar örneğin elektronlarının bir kısmını vermiş olsunlar. E, haliyle yüklü olacaklardır. Ve bu hat, e, hacim içerisinde sonsuz çok fazla sayıda atom var. Yani dolayısıyla çok fazla sayıda yük var. O yükler birleşerek D Q yükünü oluşturuyor. Evet. E, mikro ölçeğe göre çok fazla sayıda bu yük içeriyor. Ancak bizim ölçeğimize göre çok küçük yük. Çok sonsuz küçük, e, sonsuz küçük miktarda yük bu. Ve bu D Q yükleri şöyle V hızıyla hareket ediyorlar olsun. Şu D Q yüklerinin hızı, ortalama hızı V kadar. Şimdi ne demiştik? İletkenin bir kesiti baz alındığında e, bu kesitten birim zamanda geçen yük miktarına biz elektrik akımı diyorduk. Değil mi? O zaman şöyle biz D Q yükü için bir ifade yazalım. D Q nedir? P V çarpı hacim yük yoğunluğu çarpı D V'dir. Peki burada D V nedir? Diferansiyel hacim elemanı. Şudur. D V. E, D L çarpı e, pardon şöyle sileyim.
Şurayı sileyim. Evet. D L çarpı D S'tir. Değil mi? Yüzey alanı çarpı yükseklik. Şimdi e, madem ki e, madem ki bu yükler ortalama V hızıyla, V ortak hızıyla hareket ediyorlar. O zaman bu yükler D T sürede D L mesafesi alacaktır. Ve bu D L mesafesi için biz şunu yazabiliriz. D L eşittir V çarpı D T. D T süre geçiyor. D L mesafesini alıyorlar. E, biliyorsunuz hız çarpı zaman bize yolu verecektir. Değil mi? O zaman biz e, şu aşağı geçeyim. Şu D K, D Q yükünü düzenleyelim. Şimdi bu P V çarpı D V e, D L çarpı D S'ti. D L de V çarpı D T'ydi. O zaman biz burada şu D V hacmi yerine şöyle yazabiliriz. E, V çarpı D T çarpı e, D S. Değil mi? İse o zaman e, D Q bölü D T eşittir P V çarpı V çarpı D S olacaktır. Şimdi evet e, buradan birim zamanda geçen yük miktarının akımı bulduk. Ancak şunu da söyleyeyim. Şimdi e, madem şöyle bu D S yüzeyi bir S yüzeyinin sonsuz küçük parçası ve bu S yüzeyinden birim zamanda geçen yük miktarı I kadar. Yani S yüzeyden geçen akım I kadar. E bu o zaman toplam yüzeyden geçen akım I kadarsa diferansiyel yüzeyden geçen akım da D I kadar olacaktır. Yani aslında bu D I. Değil mi? İse o zaman ben akım yoğunluğunu şöyle ifade edebilirim. Birim yüzeyden geçen akıma biz ne deriz? Birim yüzeydeki akıma biz ne deriz? Akım yoğunluğudur. De, akım yoğunluğu deriz. Onu da şöyle gösteririz. J ay şöyle e, J eşittir D I bölü D S, yani birim yüzeydeki akım. O da ne olur? Ee, P V çarpı V olur. Bu e, hacim akım dağılımıdır. Ve birimi amper bölü metrekare.
Tamam. Hacim akım dağılımının matematiksel ifadesi bu. Şimdi aynı mantığı biz ee, şey için yapabiliriz. Ee, yüzey, yüzey yük dağılımları için yapabiliriz. Şimdi şöyle bir yüzey alanı var. Ee, bu yüzey alanı üzerinde yükler var ve bunlar hareket ediyorlar. Ee, bunlar hareket ettiği zaman yüzeydeki yükler ne olacaktır? Ee, yüzey akım dağılımlarını oluşturacaklardır. Şimdi e, bu yüzey e, yüzey yük yoğunluğu P S olsun. Şimdi burada ben şöyle çok küçük parçalara böldüm burayı. Şu her bir parça diferansiyel yüzey elemanı. Tamam mı? Yani bunların hepsi D S kadar. Ve şöyle e, şurada toplam Y uzunluğu olsun burası. E, burası toplam X uzunluğu olsun. Şöyle toplam X uzunluğu. Şurası şurası D X. Şöyle. Şurası D X. Şurası da şurası D Y kadar. Tamam. Şimdi dediğim gibi şurası D S. E, şu yüzey diferansiyel yüzey parçasında ne olacaktır? Diferansiyel yük bulunacaktır, değil mi? D Q bulunacaktır. Ve dediğim gibi bu D Q yüklerin yine hızı V kadar. Şöyle V hızıyla hareket ediyorlar. Şimdi tamam. O zaman yine aynı şeyleri tekrarlayalım. Umarım anlaşılıyordur. Şöyle inelim. Şöyle gidelim. Ee, D Q ne olacaktır? Ee, P S çarpı D S olacaktır, değil mi? Bu e, yüzey akım, e, yüzey yük yoğunluğu P S. P surface. Şimdi D S bizim diferansiyel yüzey elemanımız. Yani bu toplam yüzeyin şöyle şurası S yüzeyi olsun yine. Şurası S yüzeyi. S yüzeyinin sonsuz küçük parçası D S. Tamam. Şimdi o zaman aşağı inelim. Heh. Şimdi D S o zaman ne olacaktır? Diferansiyel uzunlukların çarpımı olacaktır. D X çarpı D Y olacaktır. Şimdi yine dediğim gibi bu yükler dediğim gibi şurada D Q diferansiyel yükü var ve bu yükler V ortalama hızına sahipler. O zaman ve e, bunlar şu yönde hareket ediyorlar. Şöyle hareket ediyorlar. Şu yönde. Hiç çok düz çizemedim. Şu yönde hareket ediyorlar. Dümdüz. Şimdi o zaman ben şu D X için şöyle yapabilirim. Yazabilirim.
Dx V çarpı D T olacaktır. Yani D T süre geçtiğinde D Q yükleri V hızla hareket ediyorlar ve D X mesafesine oluyorlar. Yine X eşittir V T'den, yani hız çarpı zamandan, sabit hızla hareket ediyorlar çünkü. D X eşittir V çarpı D T olur. Tamam. O zaman biz D X'i şöyle yazabiliriz. D S'yi şöyle yazabiliriz. Ee, V çarpı D T çarpı D Y. Şöyle aşağı ineyim. O zaman D Q e, eşittir e, P S çarpı V D T D Y olacaktır. Değil mi? Buradan D Q bölü D T P S çarpı V çarpı D Y olacaktır. Yine aynı mantık. Şimdi toplam şurası Y uzunluğu demiştik değil mi? Şurası Y uzunluğu. Y kadardı. Toplam Y'den geçen akım I ise bunun sonsuz küçük D Y parçasından geçen akım da ne olacaktır? D I olacaktır. Değil mi? O zaman bu neye eşit? D I'ye eşit. Yine biz e, yüzey e, akım yoğunluğu içinde şu ifade yazabiliriz. Bunu J dedim. Bunu neyle göstereyim? E, sigma ile göstereyim artık. Sigma eşittir D I bölü D Y olacaktır. Birim uzunluktaki akım. Birim uzunluktaki akıma yüzey akım yoğunluğu denir. E, bu da neye eşit olacaktır? Her tarafı D Y'ye bölersek ne olacaktır? P S çarpı V olacaktır. Buna da yüzey akım yoğunluğu denir. Bunun birimi de amper bölü metre. Ee, son olarak da çizgi yük dağılımını oluşturduğu çizgi akım dağılımlarına bakalım. Şimdi şöyle yine e, bu bir boyutlu tel üzerinden D Q yük elemanını alalım. Yani sonsuz küçük yükü alalım. Bu sonsuz küçük yük neyin içerisinde bulunuyor? D L uzunluğu içerisinde bulunuyor. Tamam mı? Ve bunlar her bir yük parçası şöyle tel boyunca V hızıyla hareket ediyorlar.
Tamam. Şimdi şurası D Q kadar. Şimdi ne olacak? Şu telin şu noktasını referans aldığımızda, şu telin şu noktasını referans aldığımızda D T süre içerisinde buradan D Q kadar yük geçecektir, değil mi? O zaman şöyle yazalım. Şu birim zamanda geçen yük D Q kadar. Şuraya yazayım. Şöyle aşağı ineyim. Şu birim zamanda geçen yük geçen yük D Q kadar ve D Q neye eşit? Ee, P L e, şey çizgi yük yoğunluğu çarpı D L'ye eşit. D L nedir? V çarpı D T'dir. Aynı şekilde D T sürede yükler D L mesafesini kat ediyorlar. İse D Q ne olacaktır? P L çarpı V e, çarpı D T olacaktır. Evet. E, bu noktadan birim zamanda geçen akım işte I kadar olsun. O zaman I ne olacaktır? D Q bölü D T. Bu da e, P L çarpı V olacaktır. Bu da ne olur? Direkt birimi amper olur. Ee, şimdi tamam. Biz e, akım dağılımları için e, ifadeleri elde ettik. Örneğin ben e, bu toplam S yüzeyinden geçen akımı nasıl bulurum? Toplam akımı nasıl bulurum? Evet, D I akımı için bir ifade geliştirdim. Ve bu D I akımını J e, akım yoğunluğu cinsinden ifade ettim. Şimdi nasıl geri dönüş yaparım I'ya? Şöyle integral alarak. Çünkü integral işlemi biliyorsunuz e, diferansiyellerin toplamıydı. Hatta bunun için yeni sayfaya geçeyim ben. Şöyle yeni sayfa. Şöyle. J eşittir D I bölü D T idi. D I bölü D S idi. Değil mi? İse her iki tarafı D S ile çarpayım. J çarpı D S eşittir E, D I bölü D S çarpı D S ise o zaman D I diferansiyel akım elemanı J çarpı D S olacaktır. Benim amacım ne? Ee, diferansiyel akım elemanlarını toplayarak toplam akıma ulaşmak. Burayı toplarım o zaman ben. İntegrasyon alırım.
Şimdi bu iki boyutlu integral olacak. Yani iki katlı integral olacak. Çünkü yüzey üzerine alıyorum. Ne olacak? D I'ların toplamı, diferansiyel I'ların toplamı toplam I'yı verecek. O da ne eşit olacak? J çarpı D S. Bunun birimi amper. Tamam. Aynı şekilde e, sigma neydi? E, D I bölü D Y dedim ama ben bunu D L diyeyim. Genel bir uzunluk olsun. Buradan D I eşittir sigma çarpı D L olacaktır. Her iki tarafın integralini alırım. Ne olacak? Diferansiyel I'lar toplam I'yı verecek. O da sigma çarpı D L olacak. Değil mi? Zaten öncesinde de ötekinde de çizgi yük e, dağılımının oluşturduğu akım bulurken zaten şey yazmıştık. I eşittir e, P L çarpı V yazmıştık. Ve zaten direkt doğrudan bu çizgi e, yük dağılımının akımın ifadesini veriyordu. O yüzden bunun için bir integrasyon işlemi yapmamıza gerek yok. Ve fark ettiyseniz e, I P L çarpı V, J P V çarpı V, e, sonra sigma da P surface çarpı V. Yani eğer siz bir yük dağılımı ile o yüklerin ortalama e, yük yoğunluğu ile o yüklerin ortalama hızını çarparsanız e, o dağılımın akım yoğunluğunu bulabilirsiniz. Özetle bu kadar. Şimdi anlatacaklarım bu. Biraz özet geçelim. Şimdi hmm, üç tür yük dağılımı vardı. Hacim yük dağılımı, yüzey yük dağılımı ve çizgi yük dağılımı. Eğer siz bu yük dağılımlarını hareketine sebep olursanız bunlar bir akım dağılımı oluşturacaklar. Ee, ve buradaki bu dersteki nihai amacımız bizim bu akım dağılımları için matematiksel formüller geliştirmekti. Ee, biz hacim akım dağılımı için ne dedik? Ee, bir S yüzeyinin sonsuz küçük bir parçasında referans aldık. Ee, bu sonsuz küçük parça D S kadar. Ee, bu D S parçasından işte e, bu D S parçasından birim zamanda D Q kadar yükü geçecek, değil mi? Ne olacak? D T süre geçtiğinde bu yükler D L mesafesini alacaklar. Bu mesafeyi alacaklar ve Buraya geçecekler. Buraya geçtikleri zaman D T sürede D Q kadar yük geçmiş olacak ve biz diferansiyel I akımını bulmuş olacağız. Çünkü neden? Ee, bu yüzeyin toplam e, yüzey alanı S kadardı. Ben bunun sonsuz küçük parçasına referans aldım. S yüzeyinden bir, birim zamanda geçen akım I ise, yani toplam akımı ise, bunun sonsuz küçük parçasından geçen akımsa diferansiyel I olacaktır. Değil mi? Yani D I olacaktır dedik. Ve sonra ne olduk? Ne yaptık? Ee, diferansiyel I için bir ifade bulduk. Ama biz, biz bunu akım yoğunluğu cinsinden yazabiliriz. Yani bu S yüzeyinin birim yüzeyindeki e, birim yüzeyinden geçen akıma biz hacim akım yoğunluğu deriz. Ne demiştik? Bu J hacim akım yoğunluğu oluşturuyor. Şunu şuraya yazalım. Hacim akım yoğunluğu. Hacim akım yoğunluğu. Hacim akım yoğunluğu dedik. Birim yüzeydeki akım amper bölü metrekare. Aynı şekilde aynı mantıkla bunu yüzey yük dağılımlarını hareket ettirdik. Yüzey yük dağılımlarını hareket ettirerek yüzey akım dağılımlarını oluşturduk. Ve yüzey akım dağılımı neydi? Sigma ile gösteriyorduk. Ve bunun birimi e, amper bölü metreydi. Yani birim uzun, bizim uzunluktaki akımdı. Aynı şekilde çizgi yük dağılımlarını da hareket ettirerek normal I akımını oluşturuyorduk. E, ve yine e, bir noktadan birim zamanda geçen akımda e, çizgi akım dağılımını oluşturuyordu. Yani normal bildiğimiz I'yı oluşturuyordu. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.